Merhaba. Bugün Cuma, mübarek bir gün. Bugün güzel bir şey öğrendim, onu sizinle paylaşmak istedim. Aziz Mahmut Hüdayi ile ilgili. Biliyorsunuz Aziz Mahmut Hüdayi'nin hocası Üftade Hazretleri Bursa'da. Onun tekkesine vasıl oluyor. Seyri sülûkunu orada tamamlıyor. Ve Üsküdar'da da Aziz Mahmut Hüdayi mefhun, güzel bir türbe ve camisi var. Güzel bir duası var. Döneminde <clears throat> 8 tane padişah geliyor. Fakat bunların içerisinde en çok etkilenen padişahlardan biri 1. Ahmet. 1. Ahmet Sultan Ahmet Camii'ni yaptırıyor. İşte temelini Aziz Mahmut Hüdayi ilk o başlatıyor ve 7 yıl 1616 gibi zannedersem bitiyor. İlk açılışta hutbeyi de Aziz Mahmut Hüdayi Hazretleri'nin okuması için onu davet ediyor. Fakat Aziz Mahmut Hüdayi Hazretleri Üsküdar'dan o zamanın şartlarıyla sandalla, kayıkla Sarayburnu'na geçecek. Fakat o gün deniz fırtınalı, geçmenin mümkünatı yok. Aziz Mahmut Hüdayi de Üsküdar'dan yanında talebeleriyle birlikte sandala biniyor ve Sarayburnu'na geliyor. Aziz Mahmut Hüdayi'nin sandalının etrafındaki su gayet durgun bir şekilde onun Sarayburnu'na gitmesine izin veriyor. Ve bu halk arasında <clears throat> ve daha sonra Üsküdar'dan Sarayburnu'na gittiği yol Hüdayi yolu diye tabir ediliyor. Buraya kadar zaten gayet anlaşılır. Hüdayi yolu halk arasında tabiri caizse bayağı bir meşhur oluyor. İşte Osmanlı dönemindeki Şirket Hayriye'ye ait şimdiki yolcu taşıyan vapurlar işte Hüdayi yolundan gitmeyi tercih ediyorlar. Çünkü orası her zaman gayet sakin, fırtınalı havalarda, dalgalarda vapurları koruyor. İşte efendim ondan sonra karşı Beşiktaş'a geçince Yahya Efendi'ye Fatiha okunması, Üsküdar'a gidip oradan geçince gemilerin Aziz Mahmut Hüdayi Hazretleri için bir Fatiha okuması derken Beykoz'dan geçince Yuşa Hazretleri'nin önünden geçince Fatiha orada okumaları. Bu bir gelenek oluyor. Bu bir anane.
Güzel bir örf. Gayet böyle hoş bir rivayet. İşin ilginç tarafı Marmaray da açılınca Hüdayi yolunu tercih ediyor. Planlarda, projelerde. Ne kadar enteresan değil mi? İlk açılışı Marmaray'ın yapılınca Üsküdar'da Aziz Mahmud Hüdayi'nin sandala bindiği yerden yapılıyor. İşte Marmaray Sarayburnu'ndan denize giriyor ve Üsküdar'dan çıkıyor. İşte böyle güzel bir şeyler öğrendim. Sizinle paylaşayım dedim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.